Herkese iyi geceler demesem daha doğru iyi akşamlar diyeyim. Çünkü bunu biz akşam 9'da paylaşacağız. Saatimiz hemen sağ altta göreceğiniz gibi 00:08. Saat 12'ye kadar zaten demiştik. Çekilişimizi geceden yapalım ki gündüz yine çünkü yorumlar gelmeye devam edecek. Haliyle kimsenin hakkına da girmek istemeyiz. Ekim 1'de açıklayacağız dedik. 30'u son dedik ve günün son saatlerine itibaren de ayın 1'i 00'la biz çekilişimizi yapacağız. Bu çekilişimizle ilgili olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Bu çekiliş sonucunda bu videoyu içeriğini sadece sayfamızda bir görsel ve sizi YouTube kanalımızla tanıştıracağız. İlk defa paylaşacak olan video budur. Daha sonrasında biz bu kanalda ustamızla yapmış olduğumuz çalışmaları, yapılış şekilleri, onun kendi fikir düşünceleri vesaire. Yani bir nevi workshop'ı bu pandemi döneminde herkes evde kalırken online olarak izleyebileceği, belki evde zaman geçirirken yapmak isteyeceği küçük şeyleri YouTube kanalımızda kendi el emeğiyle yapabileceklerini göstermek adı altında bizler de yaptığımız içerikleri orada paylaşıyor olacağız. Ve çekilişimize başlayalım ufaktan. Bu bir tekrar çekilişi gözüküyor. Çünkü ben daha önce bu siteyi bir deneyeyim dedim. Merak ettim hani ne şekilde yapıyor, bizim istediğimiz şartlara ve kurallara uygun mu çekiyor. Gayet güzel, beğendim. Müzik kapalı olsun seçmeyeceğim. <laughs> Bir müzik koymuşlar. Telifsiz olduğu için devam etsin istiyorum. 60 saniyelik bir süreç var. Bununla ilgili oynayabiliyor muyum? Oynayabiliyorum. Bunu 60'ta bırakalım. Sorun değil. Herkes birden fazla katılabilir. Bir kişi kazansın. 4 yedek olsun. Ne olur ne olmaz çünkü çekiliş şartlarına uymayanlar varsa örnek veriyorum biz demiştik hani kurum veya kuruluşları etiketlemeyin. Bireysel hesapları yani örnek veriyorum tanıdığınız eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınızı kalkıp da bizim gibi örnek veriyorum bir sayfa etiketlemenizin olmamasını istemiştik. O yüzden etiket durumundan ötürü belki kural ihlali mutlaka olmuştur çünkü ben de çok kez gördüm. 4 kişiye yedekliyorum. 3 kişiyi etiketlemeniz lazımdı. Çekiliş sonrası takipçi kontrol şartı. Sadece ve sadece bizi takip etmeniz yeterliydi. Ve bu şartlar altında çekilişimizi başlatalım. Müzik gelir şimdi. Umarım müzik yüzünden çok kızmazsınız. Ha böyle ufak. Bakalım bakalım. Bu arada gündüz de soracağım. Hani kendini kazanmış hisseden kişi kim diye. Şanslı hisseden kişi kim diye. Belki cidden kazanan kişi der ki evet ben kendimi kazanacak kişi olarak görüyorum. Çok merak ediyorum hani nasıl kendini bilecek mi? Kazanan kişi hissedecek mi? Bakalım.
Bu arada hani bu çekilişimize tek bir ödül koyduk ama yılbaşı için daha büyük bir çekiliş planlıyoruz. Birden fazla ödüllü. Bakalım yılbaşındaki katılımınıza ve ödülleri beğenip beğenmemenize göre geri dönüşlerinizi bekleyeceğiz. Bu arada çekilişte görmek istediğiniz başka ürünler olursa lütfen bize yazın. Ve kazanan, yani asil kazananımız Emre Ay 7. Şöyle bir kontrol sağlayacağız. Çekiliş kurallarına uyuyor mu diye. Özlem Bay'ı etiketlemiş kendisi. Bakalım. Özlem Bay. Evet. Şahsi bir hesap. Melike Ay. Şahsi bir hesap. Ali Ay 9807. Bakıyoruz. Şahsi bir hesap. Hayırlı uğurlu olsun. Kendisine bu akşam saat 9 itibariyle ulaşacağız. Bakalım nasıl hissedecek? Nasıl tepkiler verecek? Çekilişimizde kazandığınız ödülü kargo ücretsiz gönderiyoruz ve herhangi bir ücret talep etmiyoruz. Yani kendisinden sadece adres bilgilerini rica edeceğiz. Ve bugün ayın 1'i olmasını istendi. Büyük ihtimalle 5'i ya da 6'sı gibi de kargosunu göndeririz. Zaten kargosunu gönderdiğimiz zaman kendisinden de ürün eline geçtiğinde bize geri dönüş yapmasını, ürün görseliyle ilgili bir dönüş yapmasını rica ederiz. Kendi sayfasında da paylaşmasını. Yedek kazananlara bakalım. Olur da kendisine ulaşamayız veyahut da farklı bir durum olursa yani kendisi istemeyebilir, bilmiyorum yani açıkçası nasıl bir tepki alacağız. Ama mutlu bir tepki olacağına eminim. Şeyma Mutlu. Can Mutlu, Gamze Sen Orhan, Mutlu Orhan. Hani baktığımda görünürde bir şey yok. Bunları kontrol edeceğim. Didem Türkücü, Gülben Güverci, Zümra Beyza, Mehmet Kar, Esra İnce, Cisem. Evet, herkes normal bir şekilde kuralda uymuş bir 5 kişi görüyoruz galiba. Birinci yedek Şeyma Hanım. İkinci yedek Akdeniz saçlı kız. Saçlar da çok güzel bu arada. Kıvırcık kıvırcık. Dalgalı mı diyoruz ya da. Bu konuda bizleri mazur görün. Üçüncü yedek kazanan Tuğçe Kar. Dördüncü yedek kazanan Betül Güven. Şimdi takipçi kontrolümüzü yapalım. Bizi de takip ediyorsa herhangi bir sorun olmadan gün içinde kendisine ulaşıyor olacağız. Akşam 9 itibariyle gerçi. Bu arada nasıl yapacağız? İlk başta belirttim. Ben sadece çekilişle ilgili bir post paylaşacağım. Sizi postun altında bu linki paylaşacağım YouTube kanalımızın ve sizler de kanalımıza gelip videomuzu izleyebileceksiniz. Önümüzdeki çekilişlerde ve ustamızın yapmış olduğu Muharrem Bey'in içerik üretimlerinde, yani yapmış olduğu ürünlerin yapım esnasındaki videoları da YouTube'da düzenli bir şekilde paylaşıyor ve tabii ki de Instagram sayfamızda da paylaşıyor olacağız.
Birkaç soru geldi. Onu da buradayken hazır cevaplayayım. Dolap katılımıyla bir anket yaptık. Dolaba katılımı planlıyor musunuz diye. Evet, dolapla ilgili çalışmamız devam ediyor. Dolaba direkt bir giriş yapmaktan ziyade birazcık daha hani olaya nasıl diyeyim profesyonel yaklaşmak istiyoruz. Dolap çok güzel bir uygulama. Bireysel kullanıcılar için çok güzel imkanlar sunuyor. Ama bize sunduğu imkanlar da açıkçası hani hoşumuza giden ya da gitmeyen yanlar da var. Bunu bir elememiz lazım. Birkaç ufak pürüzü çözdükten sonra büyük ihtimal dolapta da yer alacağız. Bilginiz olsun. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tabii bize iyi geceler şu anda. Biz sizlerle yarın akşam görüşeceğiz. Herkese katılımları, yapmış olduğu yorumları ve özellikle çekilişle ilgili olarak bizlere döndüğünüz olumlu görüşleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerle tekrardan görüşmek üzere. İyi akşamlar.